Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım ve bugün ne oynuyoruz? Bu oyunun ismi Comfy Villa. Ee, evet, bu oyunun ismi Comfy Villa ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet ve bugün arkadaşım var, Emina. Belki geçenki videomda görmüşsünüz Emina, ben e, Flora ve onun kardeşi de Sahide. Evet, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Ee, evet. Evet. Gelin böyle bu oyunu sizlere göstereceğim. Çok güzel bir oyun, tamam mı? Ee, komm, komm, folg mich einfach. Folg mich, Leute, okay? Immer folg mich. Böyle şeyler var. Böyle red goal var. Böyle kendi böyle yapıyorsun. Böyle var. Ve red goal'a basıyorsun, böyle oluyorsun. Yani böyle rahatlamak gibi böyle gidiyorsun. Ve şurada taş var, bir şey olmuyor. Sonra böyle. Sonra böyle oluyor. Böyle. <laughs> Kendini böyle asıyorsun. Yay. Böyle kendini asıyorsun. Yay. Böyle. Ama oraya gidemiyoruz. Şuraya. Yani gidebilirim, size gösterebilirim ama oraya gidemiyoruz. Çünkü ben e, gitmiştim ve gidemiyoruz. Gelin, böyle şeyler var. Böyle bir tane oyun var ama ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Böyle böyle gidiyorsun, böyle kendini böyle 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 oturuyorsun. Böyle. Sonra böyle bir tane böyle oturuyorsun. E, pardon ben e, arkadaşımın küçük kardeşiyle konuşuyorum. Ve oturuyorsun falan filan, böyle oynuyorsun. Belki bu oyunu biliyorsunuzdur aranızdan biri belki. Sonra böyle oturuyorsun böyle. Yay. Yardım edin. Yangın var. Yanıyorum. <laughs> Çok güzel. Çok tatlı. Evet ve şu an arkadaşlarım bir de yanımda. Bir de bazı videolar arkadaşlarımı çekeceğim. Amina ve onun onun e, küçük kardeşinin ismi Erin. Ama o Sahide diye şey yapmış Roblox'a girerken. Yani onun gerçek ismi Erin ama o Sahide diye şey yapmış. Böyle sonra böyle gidiyorsun, böyle oturuyorsun. Sonra böyle Burada böyle şeyler var. Burada da oturuyorsun. Sonra çiçekler var. Şurası var. Böyle yukarıya gidiyorsun. Burası böyle. Dur arkadaşım gelsin. Böyle. Böyle oturuyorsun. Sonra böyle oturuyorsun buraya da. Böyle oturma yerleri çok güzel ama değil mi böyle? Çok tatlı. Sonra böyle bu, bu oyunlardan yine var. Böyle otel var. Burada da böyle güller var. Çok tatlı. Burasını çok seviyorum. En sevdiğim yerlerden biri. Çok seviyorum. Böyle. Yani geliyorsun böyle. Sonra böyle otel var. Böyle oraya gidiyorsun. Tane yağ yağmur gibi her burayı yüzebiliyorsun. Aa, sıkıştım. Ay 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 sıkıştım ben. Hah, buraya geliyorsun. Böyle gidiyorsun. Sonra hmm, böyle burası var ama buraya giremiyorsun çünkü Robux lazım. Yani benim arkadaşlar ben V I P değilim. Yani gerçek. Ben V I P değilim ve e, Robux'um da yok ama yine de böyle. Ne olmuyor ya? Ha, çekin. Bakın böyle Robux var. Oha, iki yüz yirmi Robux. Çok fazla. O yüzden yani ben yine de almıyorum. Çünkü iki yüz yirmi Robux. Ama V I P olanlara galiba veriyor. Ama iki yüz yirmi, yirmi, yirmi galiba. Evet, Robux'tan. Ha. Burada birisi varmış. Çünkü böyle orada bir tane kırmızı bir şey var. Böyle do not destroy. Benim iPad'im şey olduğu için böyle İngilizce, İngilizce yazıyor. Böyle üç. Sonra böyle ama oyun oynamışım bile sizler şimdi paylaşmak istiyorum. Evet, sonra burada otel rezervici var ya, mesela birisi var ya otel otel şeyini yapıyor. Böyle bir tane duş var. Programlarını yapıyor. Arkadaşlar Türkçemi unuttum. Böyle. Oha, kapatabilirsin. Hatta şunu da böyle. Böyle var. Burası da var. Böyle. Oturuyorsun, böyle piyano var, var. Sonra bu oyunun ismi Comfy Villa. Burası açık ama burası kapalıydı. Mesela ben bu oyuna yeni yeni vardım ya. Sonra orada böyle otuz dakika yazıyordu. Sonra oraya giremiyordum. otuz dakika beklemem lazımdı.
Böyle otuz dakika yazıyordu. Benim benim iPad'im on İngilizce olduğu için o yüzden benimki yazıyordu ki you must wait uh, thirty minutes. Uh, thirty minutes. Ama yani evet öyle falan filan yirmi beş ya da otuz ya da on beş bilmiyorum kaç dakika ya da on. Benim böyle vakitler yazıyordu. Burada da şey var. Böyle oturabilirsin. Böyle çok tatlı değil mi? Böyle çiçekler var. Böyle buraya geliyorsun. Böyle oturuyorsun. Böyle <clears throat> böyle yüzüyorsun. Sonra evet. Böyle bir tane oyun var. Oynayalım mı? Dur. Hayır. Geh weg, ganz kurz. Okay, ama geh du weg, ganz kurz. Geh weg. Ee, tamam. Ve kendimizi böyle böyle vurmamız lazım. Bu oyunu ben biliyorum. Kim kazandı? Ha, ben kazandım. Neyse. Böyle bu oyunlardan çok var ya bu oyunda. Böyle var. Şurası da. Bir de burada bir tane kat yani kedi var böyle. Tatlı bir tane kedi var. Böyle sonra böyle oturabiliyorsun. Böyle <clears throat> çok güzel. Böyle piyano var ama böyle birazcık e, zor oynaması. Bilmiyorum nasıl oynanıyor. Red goal yaptım. Buraya giremiyoruz. Böyle. Arkadaşlar pardon, e, arkadaşımın, e, sınıf arkadaşımın e, küçük kardeşime bir şeyler söyledim. Sonra böyle red goal'a bastım. Böyle. Böyle yani. Bir de burada bir tane yatak var. Böyle <clears throat> böyle bir tane yatak var. Ee, böyle oturuyorsun.
Evet, böyle. Yani böyle çok güzel bir yer. Böyle sakin. Böyle. Hmm, böyle. Evet yani. Bir de orada bir şey vardı. Size göstermek istiyorum. Böyle çok güzel bir tane ses var böyle. Yay. Sadece bunları şey göstermek istiyordum. Böyle. Bir de şunu göstermek istiyorum. Dur, nerede? Ee, ha, şurada pool var. Orada da pool vardı. Bence gösterdim, bilmiyorum. Böyle. Kedi var. Böyle çok tatlı. Baksanıza. Böyle müzik de var bazen. Hani böyle oynuyor, oynayabiliyorsun iki kişilik. Yani evet arkadaşlar. Evet. Evet, böyle kafe var böyle.
Please join our Roblox group Frizz to enter.
Aa, böyle böyle şey var. Böyle Robux lazım oraya girmem için. Ne var? Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, ve arkadaşlar bugün bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir like onu olu, e, yapar, yaparsanız çok sevinirim. Lütfen bin like yapın. E, çok sevinirim ve ne diyecektim? Evet yani bir de bir de yorumları yazın. Hangi e, çeşit çeşit e, oyunları Roblox'ta oynamamı ne isterseniz, tamam mı? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videoma görüşürüz arkadaşlar.